Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda yabancıların Türkiye'de şirketlerde yurt dışı başvuru yoluyla çalışma izni alım süreçlerinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise gerek daha iyi yaşam koşulları, gerek baskıdan veya savaştan kaçmak veya farklı ülkelere geçmek amacıyla ülkemizde vatandaşlık almak isteyen yabancıların nasıl ve hangi yollarla Türk vatandaşlığı alabileceğinden bahsedeceğiz. Peki Türk vatandaşı nasıl olabilirsiniz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olabilmeniz için normal ve istisnai olarak iki ana yol mevcuttur. Bu yollardan normal yol kendi içinde üçe ayrılır. Normal yollardan Türk vatandaşı olmak isteyen yabancı eğer Türkiye'de yaşıyorsa bu üç yoldan biri üzerinden ilerler ve vatandaşlık sürecini tamamlar. İlk yolumuz oturma iznine bağlı vatandaşlık işlemidir. Burada minimum sekiz sene Türkiye'de oturma izni alma şartıyla yaşaması gerekmektedir. Bu sekiz sene içerisinde herhangi bir bir yılda altı ay boyunca yurt dışında kalmamış olma şartı mevcuttur. Ayrıca sekiz senenin toplamında bir yıl yurt dışında kalmamış olması gerekmektedir. Burada yurt dışından kalma kısmında bahsettiğimiz ikamet izinsiz Türkiye'de yaşamamış olmak da bu sürecin içine dahildir. İkinci yol ise çalışma iznine bağlı vatandaşlık işlemidir. Çalışma iznine bağlı vatandaşlık işleminin içeriğinde ise beş yıl boyunca Türkiye'de çalışma izni almış olma zorunluluğu mevcuttur. Yine oturma iznindeki gibi beş yılın içerisindeki herhangi bir bir yılda toplamda altı ay yurt dışında kalmamış olmak, ayrıca beş yılın tamamında bir yıl yurt dışında kalmamış olma şartı mevcuttur. Üçüncü yol ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ile evlilikten dolayı Türk vatandaşlığına müracaat etmektir. Burada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ile üç sene evli olan herhangi bir yabancı dilerse yurt içerisinden, dilerse konsolosluk kanalıyla vatandaşlık müracaatını yapabilir. Normal yollardan vatandaşlık sürecinden bahsettiğimiz oturma ve çalışma iznine bağlı vatandaşlık süreçlerinde en önemli nokta gün sayımıdır. Müracaat yapmadan önce gün sayım belgesi alıp müracaata uygun olup olmadığınızı belirlemeniz gerekmektedir. Sonrasında gerekli evraklarla ilgili başkanlıklara, müdürlüklere müracaat edilip dosyanın tahkik edilmesi ve sonuçlandırılması beklenir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmanın diğer bir yolu ise istisnai olarak Türk vatandaşlığına müracaat etmektir. İstisnai olarak Türk vatandaşlığı da kendi içerisinde üçe ayrılır. Bunlar taşınmaz mal yatırımı yoluyla vatandaşlık almak, öz sermaye yatırımı yoluyla vatandaşlık almak veya elli Türk sigortalı çalışana sahip olarak vatandaşlık almaktır.
Taşınmaz mal yatırımı ile Türkiye'de istisnai olarak Türk vatandaşı olmak isteyen yabancının minimum dört yüz bin dolar değerinde taşınmaz mal satın alması gerekmektedir. Bu değerin S P K onaylı ekspertiz raporları tarafından belirlenmiş olması ve gerekli usul ve esasları tamamlamış olması gerekmektedir. İstisnai olarak Türk vatandaşlığında taşınmaz mal yatırımıyla nasıl alınacağından diğer videolarımızda da bahsetmiştik. İkincisi ise beş yüz bin dolarlık öz sermaye yatırımı ile Türk vatandaşlığına müracaat yapmaktır. Türkiye'deki herhangi bir banka hesabına yabancının beş yüz bin dolar para yatırması şartıyla Türk vatandaşlığının istisnai yollardan başvurabilir. Üçüncü yol ise elli Türk sigortalı çalışana sahip olmaktır. Türkiye'de şirketi olan herhangi bir yabancının elli Türk sigortalı çalıştırması halinde istisnai yollardan Türk vatandaşlığı müracaatı yapmanın yolu açılacaktır. İstisnai veya normal yollardan Türk vatandaşı olmak isteyen bir yabancının gerekli şartları sağlaması halinde vatandaşlık müracaatı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne yapılmaktadır. Bu noktada daha detaylı bilgi almak için diğer videolarımızı izleyebilir veya bizlere soru sorabilirsiniz. Sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.